Bir hayat istemez orada kalsın. Ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Evet arkadaşlar, şimdi final konuşmasına geldik. C H P ülkenin dört bir yanında doğa talanına karşı verilen mücadelede belediyeleriyle, milletvekilleriyle ve tabanıyla yer alıyor. Özgür Özel bugün burada sadece bir genel başkan olarak değil, bir yaşam savunucusu olarak konuşacak. Bu memleket hepimizin. Taşını, toprağını, suyunu, ormanını korumak hepimizin görevi. C H P bu görevin bilinciyle burada.
Selamların en güzeli gönderildiğinde alınması ama en önemlisi iade ziyarette bulunulmasıdır. Biz Sayın Özel'e buradan on dört Eylül'deki mitingine dedik ki